Selam arkadaşlar, bugün daha geçen video yüzünü gösteren arkadaşımın bisiklet tanıtım videosu. Urbis. Urbis. Hadi ben seni söyleyeyim. Sen söyle arkadaş. Hadi.
Yok, ben söylemem.
Tamam. Aha koltuk. Aha da direksiyon. Başka bir şey yok arkadaşlar. Görev bekliyor.
Evet arkadaşlar, bisikletim üstündeyken çekiyorum. Böyle üstünden gözüküşü. Frenleri var. Çok efsane. En iyisi şuradaki. En iyisi buradaki fren. Şuradaki fren çok kötü, ön fren. Bakın ön freni basıyorum. Hala gidiyor. Arka freni basıyorum.
Yeni bir araba alırım.
Sıfır. Arkadaşlar bakın oradan kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor?
Gofret!
Neyse arkadaşlar.
Gofret dur bak. Ayağının altında eziliver. Ama tekerin altında.
Arkadaşlar bazıları durduk yere patenajlıyor.
Hadi be arkadaşlar, bir şey çek. Hareket çek.
Ne?
Bir hareket çek. Otomatik vites burada asla almaz. Bok yer bisiklet bana söylemesi. Patinaj çekiyor. Lan! Ya neye? Otomatik vites. Otomatik vites mi?
Hareket.
Yap.
Nasıl hareket yapsam?
0 kilometre yeni bir araba alırım.
Drift'i göstererek mi?
Tamam göster.
Şuradan geç. Direkt şuraya dönerken driftleyeceğim. Şuradaki kavşağa geç, kavşağa geç.
Yok. Ha kavşak. Benim adım Kavşak. Soy ismim Yavşak. Tövbe tövbe tövbe. Ya bak kaçıl. Kaçıl. Gofret kaç oradan. Gofret. Gofret eziyordun. Drift'i çekemedim Gofret'ten dolayı. Bekle ben Gofret'i kaldırayım.
İyi o zaman bu sefer birazcık geriden çekeyim.
Tamam. Gofret bak gelirsen. Gel. Ha, tamam. Ha gofret kayboldu.
Arkadaşlar ben bu bisikleti arazilik düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
O zaman arazilik düşürüyorsan şuradan geç bakalım.
Nereden?
Aa buradan böyle geç.
Buradan böyle.
He.
Isırganların içinde.
He. Yok lan ısırganlar içinde değil de yanından işte. Ha şu yoldan. Bence biraz zıplar. Çok çok zıplamaz ama biraz zıplar.
Ah, dur. Ah, çık.
Havan çözmezse ben buradan dümdüz basıyorum.
Ne?
Buradan.
Hayır, oradan dümdüz basma. Buradan geç oğlum, buradan bak. Bozok gelemiyor.
Hayır ha.
Şuradan değil bak. Buradan değil bak. Buradan. Traktörün dibinden.
Evet, gelmez değil mi?
Gelmez gelmez. Zinciri yetmez oraya kadar. Hadi bak, tutuyorum tasmasından.
Pedalla mı yoksa ayakla mı?
Ne bileyim oğlum, yürü işte bir şekilde. Yok dur bak.
Oy.
Ben Bozok'un kulübesinin içine bile girerim ama.
Ha.
Ama içinde arı yuvası var.
Gopa.
Oluşum arılarla bile koklaşıyor. Yani bir şey yapmıyor arılar. Oy oh! Bak aga. <laughs> Üstüne bindim. Şaka yapıyorum arkadaşlar öyle. Cani değil, üstüne tam oturmuyoruz. Kendimi ayaklarımla andırıyorum. Ama oturunca parmak uçlarıma getiriyor abi. Ben böyle duruyorum oturunca arkadaşlar.
Neyse hadi gel.
Tamam yürü.
Bisikletin
Ben bile araziden zar zor geçiyorum.
son hızını ölçelim mi?
Tamam. O zaman ne yapman gerekiyor? Ta şuradan piu diye buraya gelmen gerekiyor.
Durmak için driplemem lazım.
Ben bekle. Ben kasanın üstüne çıkacağım. Lan. Oldu mu? Sen yüzünü göstermeye utanacaktın hani. Tamam geç. Oyunlar geçti. Değil mi?
Evet.
Tamam hadi. Piu.
Ne?
Piu. Hadi arkadan seni son yakınlaştırmayla göstereceğim.
Ne?
Oh, çektim. S yazdın S. Kasanın içinde çıkarım çıkmasına şalgam var. Ellerini bıraktı. Ona herkes. İşte. Arkadaşlar durun 2 dakika AFK geleceğim. Kasadan iniyorum.